Halı tokudum, terledim, çıktım seyran eyledim. Dediler yarın geldi, koçu kurban eyledim. Meniden mestim oğlan, küçükten dostum oğlan. Eşittim evlenipsen, ben senden küstüm oğlan.
Oh.
Ah. Çizgi.
Eşit olsun diye.
Kalem. Nebati kalem versen.
Kalem yok ki bende.
Kalem versen.
İlmek yaparken terapi. Mesela daha önce halı dokurken halıda birbirinizle sohbetler, televizyon yoktu yani o dönemdeki.
Daha önce evet. Daha önce halı tokurken kış tipi eserdi. Biz de halıyı kurardık. Ondan sonra akşam olurdu. Gaz doğrayıp pişirerdiler halı tokuyanlara annelerimiz, kayınvalidelerimiz. Öyle. Şimdi öyle yok. Televizyon, biz televizyonu açıp onun sesinden halı tokuyuruq. Her evde kalmış iki yaşlı. Hiç kimse de genç yok. Mesela örneğin benle eşim ikimiz, dört çocuk annesi ikimiz tek kalmışız. Öyle.
Diyeyim burayı. Hı hı.
3 yaşta başladık ama ben evlendim 35 yıl hiç yapmadım.
Öğleye kadar okula giderdi. Öğleden sonra
Hayır, biz de çok yaptık.
Sonra tabii ki.
evet gecede halı yapardı.
Biz de çok yaptık ama ben 35 yıldır hiç yapmamıştım. Bu sene yaptım daha.
Peki yapmadan önce ailenin durumu nasıldı? Ekonomik durumu bayağı bir katkı sağladı değil mi yaptıktan sonra?
Tabii
Benim abim Ankara'da tedavi görürdü bizim halı parasından.
Halı parasıyla.
bizim de aileye çok yardımcı olduk tabii ki.
Aynen. Biz o zaman abimi tedavi yaptı.
Kas.
Peki böyle 7 yaşında o başlamanın heyecanı artı aile ekonomisine katkı.
O zaman aynen mesela bak biz babamın evinde televizyon, buzdolabı hep biz aldık.
Anne babanın değil mi?
Aynen.
Hepimiz aynı. Yani geçim kaynağımız buydu.
Ya herkesin.
Şimdi zaten Ali Bey'in amacı bu. Tekrar bu ölmek üzere olan bu kültürümüzü hem yeniden yaşatmak, gün yüzüne çıkarmak ve ailelerin bütçesine katkı olsun. El emeği göz nuru tekrar canlansın istiyor. Halı ilk kurulduğu anda seni buraya çeken bir enerji var. Yani bir an önce sen gelip
Evet.
Murat Hoca kirkitimizi versene.
oturup bunu yapmak, o sesi duymak, o ilmek sesini, o heyecanı yaşamak.
Kirkiti versene.
3'te de oturup
Ben mesela bak bunu dün yapmışım.
Ha, bu kadarını dün bir günde
5'te kalkırım.
Aynen.
10 santim 12 santim.
Aynen. Evvelki gün ağzını yaptım.
Evet.
4 sıra yaptım, bıraktım. Dün bunun hepsini yaptım.
Öyle.
Yani ben 12 santimde yapıyorum.
Şimdi tara. Gerçekten şu kirkidin sesini, tarağın sesini bile özlüyorsun bazen.
Evet, bazen.
Hızlı hızlı gelip de hadi tekrar yapayım. Yaptıkça hevesin artıyor, heyecanın artıyor. Şimdi siz buna uzun zamandan sonra tekrar başlayınca aynı heyecan var mı?
Var tabii.
Çünkü bu bir sanat yani. Duygularınızı, düşünceler.
Ben vallahi hiç bırakmadığım için halıyı.
Yok, ben 35 yıl hiç yapmadım. 35 yıldan sonra yaptım ama
Peki yapmak istemediniz mi arada?
yapmak istedim de bizim malzememiz yok, tezgahımız yok.
Malzeme temin edemediniz.
Yoksa yapardık. Niye yapmıyor? Aynı işi yaptığımız. Ben hem de mesela öyle yani her desenden de yani kendim her desende çalışıp öğrenmiştim.
Bıçak alabilir miyim?
Hayvanı çok. Bu zaman ziraat zamanı, kaz, ördek, her şey var ama o zaman hem isteyenler ama şu an yok. 9. ayda bir yer açın diyorlar, gelin.
Tamam, yer olarak değil, genel bir hizmet. Bunun devamını siz yaparak veya çevrenize duyurarak tekrar o isteyen kişilere zaten malzeme geliyor, temin edilecek zaten.
İnşallah.
Devamı var.
Başlangıç
Devamı var. Hiç şüphen olmasın.
İnşallah.
9. ayda burada açarıq. He, gelen sefer zaten şey olacak yerler.
Aynen, aynen. Yok hele daha gelen sefer getireyim.
Öyle. He.
Hı.
5 tane öyle işte.
şey geçkinin oturması lazım.
Tabii.
O iplerin ucunu da kes.
Kendimizin değil.
Şey bıçak mı yok?
Yok şimdi.
Tarağı bana versene, ben şurayı yapayım. Heh, tamam.
Vallahi biz de Nebahat'la yani hiç sıkıntısız ayrıldık. Mesela işlerimiz ayrıldı diye, ziraat zamanı geldi diye.
Olsun ama evinizde olması daha
Evet.
Yok yok.
güzel.
Zaten amaç buydu zaten.
Yok öyle
Yani ilk halıyı beraber yaptınız ama biraz
He.
uzun olması.
uzun olmasında fayda var.
Eşit aynı.
Çünkü biz makineyle tıraşlayacağız ya.
Sonradan tıraşa
Uzun
Vallahi Ali Bey
girecek ya.
olmasında sıkıntı yok.
ben bir kere yani öyle küçüklükten elim alışmış kısa dolmaya. Vallahi benim de bir santim başka düşüğüm başka.
Kültürler Derneği'ne üyeydim, orada da
Yaptım yani.
Evet,
He, yaptım
yaptım.
orada bayağı çalışma.
yani. Aa, örnekler.
Sonra bir tezgah verdik, onu da yaptı ayrı.
Aynen.
Aha.
Bize de verseydin neredeydin? Biz yine tanışmıştık da.
Nurhan abla şimdi bunu bir güzel bir tane halı modeli var. Onu Nebahat ablaya verelim.
Tamam.
Şimdi biraz alışmışlar eskiden bu Kafkas kilise, adiler, lezgi,
Aynen.
Evet, Kız Kulesi.
kazak onları yapmaya. Peki o mu daha kolay çalışma, bu mu?
O.
Siz o daha zevkli geliyor değil mi?
Aynen.
Evet, tabii.
Sekiyorsunuz araya. Bak hepsi aynı şey diyor.
Mesela bunun da
Hangisi daha iyi Nebahat abla sence?
Öbürünü daha zevkli buluyorlar Ali Bey.
Öbürleri, desenli olanlar.
tabii. Mesela biz o
Onlar mı daha keyifli?
Aynen.
boş, tabii biz o yok.
Şimdi ama el alışkanlığı var ya, hadi
Evet.
Aynen.
oradan sekiyor, oraya gidiyor, ara boşluğu dolduruyor ya.
Evet.
Herkes aynısını diyor. Genelde kalın karton kart koyarak ama yine bayağı bir kalın koymamız gerekiyor ki Ali Bey tekrar bir tıraştan geçecek.
Öldük eskiden, evet.
Onunla bitmez.
Bunlar normal yumuşak kağıt değil.
Sonrası yine bir tıraş. Aynen. Devam edeceksin.
Şimdi ben kendi halımda, kendime dokuduğum
Makas da yapan da.
Evet.
halıda annemler bir kat koyuyorlardı.
Ama teknik aynı çalıştı mı, tekniğini bildi mi, senden sonra bir başkası da devam etse aynı yapıyor.
Ben iki kat koydum. Biraz daha ayağımın altında kalın olsun isterdim. Köşe ve geçkiden geçer.
Geçki ve köşe.
Aynen. Ondan sonra halının sıkıntısı.
Vallahi benim 90 santime kadar ördüm hiç yani çizgim dolmadı ama benim 1 santim başta düşüklüğüm var, ben onu bilirim.
Gel. Niye?
Burada müsaitim canım.
Müsait mi? Bence görülsün yani halı.
Görünsün görünsün, müsaitim.
Müsaitse onu da çekelim.
Desen yaptın mı? Aynen.
Tabii ki.
Arkamda ya.
Kuyan yok ya çocuk.
Sen dekor kağıtları şeyden kaldı.
Bende var. O değil. Küçük küçük kareli kağıtlar var. Onda logoyu hazırlayayım. Önemli değil. Yeter ki siz tekniğini geçkiyi muntazam boncuk yapın. Şimdi siz buna uzun zamandan sonra tekrar başlayınca aynı heyecan var mı?
Yıl o köyde kaldı, ben Kars'ta.
Yok. Olur da her sıra giderse bak.
Şimdi de onun işi var idi.
Kırma kırma, niye geri gelseydin?
O gitti, ben burada kaldım.
Niye? Ne oldu?
Güzel yine.
Yani başta iki ilmek giderken arka tam onu yedire yedire geliyor. Bu çok önemli.
Benim zaten tarağım çok güzel idi.
Çünkü
Hep küçük hem de öyle yedi.
giderken sen şurayı bak şuna iki ilmek giderken arkada yedire yedire geliyor.
Aynen.
Eğer böyle bir tarak olmasa aynı kaliteyi bulamazsın.
Arkasından da
Aynen.
Ha, şuna bak. Şimdi iki ilmek iki ilmek.
Tek mi kurdun ne var?
oğlumla. Oğlum başını yaptı.
Şuna.
O oğlum muydu bizi karşı?
Ha?
Tezgah kurmak dokumaktan daha büyük sıkıntı.
Yo, onu kurmak yanlışta şeylere yapamaz o.
Tabii. Aynen. İşte biz onu şimdi 200 tane tezgah olacak.
Onu her 10 santimden bir sayıyla. Şimdi Ali
Mutlusunuz değil mi halı dokumaktan?
Çok mutluyuz.
Bu sıra sonra.
Ne faydalarını gördünüz?
Vallahi daha şimdi ben yeni başladım, 2 aydı. İyi, her faydasını da gördük. Ailemize katkımız oldu.
Psikolojik rahatlama.
2 ay oldu başladım. Aileme de katkım oldu. Mesela aldığım parayla aileme de katkım oldu. Eşim de haberi var. Eşim de destekledi. Gel yap diye, hem evde işini yap hem halıyı yap diye eşim de destekledi beni.
Bir de tabii buradan kalkıp köyünüzü, evinizi bırakıp kursa gitmiyorsunuz. Kurs sizin ayağınıza gelmiş, evinize.
Hayır. Evet, evimizde sağ olsun Ali Bey'e de teşekkür ederiz evimizde. Ali Bey de bize sağ olsun iyi yardımcı oldu. Ali Bey de bize biraz katkı verdi. Kendimizde o da bir katkıdır. Ali Bey de biz bu işe çok bir vesile oldu. İyi, Allah razı olsun. Ali Bey'den de razıyız. Evet, köy halkımıza getirmiş, evlerimize getirmiş, bize yardımcı olmuş.
Bize destek, ailemize katkı olmuş, sağ olsun. Allah razı olsun.
Halıcılıkta vakit nasıl geçiyor, neler konuşuyorsunuz?
Vallahi halıcılıkta vakit çok güzel geçiyor. Sabahtan kalkıp bu işimi yapayım, o işimi yapayım. Halı beni bekliyor. İşimi acele yapıp kahvaltımı edip halının üstüne oturuyorum. Onda da hiç kafamda bir sinir, stres kalmıyor. Hep bu halıyı nasıl yapacağım? Bu halıyı iyi mi yapacağım? Acaba bu halıyı beğendirebilir miyim? Acaba Ali Bey beğenecek mi? Hep bu etkilerle yani öyle. Mesela akrabalarım gelir. Şimdi biz müsait değiliz. 9. ayda Ali Bey getirsin. Bir iş yeri açsın, biz de gelelim, size destek olalım, bu yörelerimizi yönlendirelim.
Bir bakıyorsunuz halı bitmiş.
Bir baktık, 9 gündür okudum, baktım 35 santimim kaldı. O benim için gece gündüz haydi yapayım 35 santimi de bitireyim diye çok hevesli ve çok sıkıntısız onu yapmak istiyorum. İçimden geliyor.
Maaşınızı aldığınızda ne yapıyorsunuz?
Vallahi yine de eşimize destek oluyoruz. Kendimize götürüp bir şeyler almıyoruz ama eşimize destek oluyoruz. Çoluğumuza çocuğumuza destek oluyoruz.
Evet, Dünya Kadınlar Günü'ne de halı dokuyarak giriyorsunuz.
Evet.
Gününüz de kutlu olsun bu arada.
Teşekkür ettim.
Ne zamandır bu halıcılıkla meşgul oluyorsun?
Ben 7 yaşından bu tarafa hep halı yapıyorum. Piyasadan kalkmasına rağmen ben hiç bırakmadım. Devam ettim. Yani faydalarını da gördüm. Kendi paramı kendim, kendi harçlığımı, pazar paramı kendimden olmasına çok mutlu oluyorum. Kendi paramı harcamayı çok seviyorum. Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Yani artıları çok. En az boşa zaman geçmir. Zamanımızı değerlendiririk. Elimizde 5-10 kuruş paramız olur. Yani bundan başkadan yani her şeyi faydası var yani. Boş oturmaktansa bu yani bundan uğraşmak daha faydalı.
Aynı zamanda da sohbet ediyorsunuz.
Aynen.
Çayınızı demleyip içiyorsunuz.
Aynen.
Ortam güzel.
Aynen.
Peki sizi gören diğer komşularınız da hevesleniyor mu? Biz de dokusak bize de bir...
Vallahi heveslenen haddinden fazla. İşte imkanları biraz uyumadı. Bir de yani bir toplu yer istediler hep. Toplu bir yerde yapalım diye. Şimdilik onu yapamadık. O olsa yani bu halı buradan bayağı bir daha fazla çıkar. Kurslara gittim. Evimde 2-3 yıl Kars merkezde yaptım. Kars'ta. Köyde ilk kez tezgah getirdim. Kurslara katıldım. İşkur'dan gittim.
Ticaret odasında 7 ay yaptım. 3 ayını usta üretici olarak yaptım. 3 ayını normal. Ha, böyle işte.
Ben Ali Uçum, 1975 Kars Susuz doğumluyum. 22 yıldır Japonya'da ikamet ediyorum. 18 yıldan beri İran'da halı dokutup Japonya'da toptan ve perakende satış yapıyoruz. Aynı zamanda Kars MÜSİAD Dış İlişkiler Başkanlığı yapıyorum. Kars'ta ticareti canlandırmak adına bazı faaliyetlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de bu el dokuma halısı. 4 yıl önce başlattığımız aslında bir proje bu. Son 5-6 aydır projeye hız verdik. Köylerdeki kadınlarımızı, hanımları evlerinde istihdam etmek adına tezgahları ve malzemesini, desenlerini kendilerine verip halı dokumayı, dokumacılığını tekrardan canlandırmak için bir faaliyet başlattık. Geldiğimiz aşamada şu anda 6 tane halı bitti. Çok verimli oluyor. Güzel kaliteli halılar almaya başladık. Bu dokumacılığı gören diğer bayanlar da büyük bir hevesle <clears throat> bu dokumacılığa katkı vermek adına dokumak isteyen çok ciddi talep var. Bu bizi mutlu ediyor, heveslendiriyor, daha da çok cesaretlendiriyor. Bugün Karaçoban köyünde Nebahat ablalarımızın dokuduğu halı tezgahının başındayız.
Nasıl verimli geçiyor değil mi?
Çok verimli. Yani yaklaşık 3 metre karelik tezgahları biz evlere dağıtıyoruz. 3 metrelik bir halıyı yaklaşık 28-30 gün, bir ay içerisinde bitiriyorlar. Gayet verimli, gayet güzel. İstediğimiz hızda ilerliyor.
Ne kadar geliri oluyor bir ailenin ortalama diyelim ki bir halıda?
Bir ailenin 3 metrekarelik bir halıyı bitirmesinde yaklaşık ortalama 1600 TL bir aylık geliri oluyor. Tabii ki bunu yaparken ev işlerinden geri kalmıyorlar. Yani hayvanı varsa hayvanına bakıyor, evinin işini yapıyor. Bunun yanında arta kalan zamanında halı dokuyor. 3 metrelik bir halıyı yaklaşık dediğim gibi bir aylık bir sürede bitirebiliyor. Bu kendinin işte o bayanın kendi aylık şahsi giderlerini karşılamasında yeterli olduğunu düşünüyoruz. Ücret olarak da biz aslında Türkiye piyasasının biraz üzerinde bir para vermeye çalışıyoruz. Çünkü neden?
Kars'ta aslında Kafkas halısıyla meşhur Kars. Ama son 25-30 yıldır bu kültür burada bitti. Bitmiş durumda. Biz bunu tekrardan canlandırmak adına bir girişime girdik ama tabii ki bir anda insanlara alın işte halıyı dokuyun demek kolay olmuyor. O yüzden rakamı da biraz yüksek tutarak insanları teşvik etmeye çalıştık. Başarıyı da bu konuda biraz sağladığımızı düşünüyoruz. Gönül ister ki daha fazla <laughs> verebilelim ama tabii her halının bir satılabilecek bir rakamı, bir fiyatı var. Ama önemli olan bence ya bu kültürün tekrardan burada canlanıyor olması, kadınların kendi ayakları üzerinde durabiliyor olması çok önemli. Çok değer veriyoruz bu konuya. Amacımız, bizim şöyle bir sloganımız var. Bir yılda 200 dokuyucu, ayda 200 halı üretimiyle bir yola çıktık. İnşallah 2022 Ocak ayı sonuna geldiğimizde Kars genelinde 200 dokuyucu ve 200 tezgaha ulaşmış olmak istiyoruz. O aşamaya geldiğimizde inşallah fabrikamız da sanayide kurulmuş olacak. Bu köylerde dokunan bütün bu halıları fabrikamıza alıp oradaki son tesviyesini, işlemesini, tıraşlamasını, her şeyini yaptıktan sonra Japonya pazarına bunları ulaştırmak. Japonya pazarında bizim halihazırda 3 tane perakende mağazamız var. Bizim bu konuda hiçbir şekilde pazar sorunumuz yok. Yani ayda biz 300-400 halı bile dokuyabilsek, çıkarabilsek bunların tamamını ihraç edebilecek kapasitemiz var hamdolsun. Amacımız bu. Yani hedefe ulaşacağımız konusunda hiçbir şüphemiz de yok. Bir de şu var, yani Kars halısı da gerçekten çok eskiden değeri olan, sevilen, tutulan bir halı.
Ne bak, gel kenarını dola.
Olsun, bu sefer hep
Bizim kadınlarımız halı, bu Kars halısını dokumuş ablalarımız gerçekten kaliteli halı dokuyabiliyorlar. Yani el becerileri bu konuda çok iyi. Bizim modellerimiz Kars halısından biraz daha farklı. Japonya pazarının istediği modelleri biz yapıyoruz ki pazar payı olsun. Yani satılabilecek modelleri yapıyoruz aslında. Belki hani Kars halısını neden birebir aynısını yapmıyorsunuz diyenler de var. Dediğim gibi önemli olan burada pazarın istediği ürünü üretip onun ihracatını yapabilmek. Biz de bu konuda start verdik.
Kaç kadına istihdam sağlanıyor şu anda?
Şu an için 12, yaklaşık 12 kişi. Dediğim gibi bir yıl sonunda hedef başta 200 kadın.
2000 işte 5 yıl sonuna geldiğimizde hedef en azından bir 1000 kadına ulaşmak Kars genelinde. İnşallah bu hedefe ulaşacağız.
Bir dakika.
Bu zor değil. Biz bunu gördük. Başladık. Başlangıç en zor kısmı. Başladık, çok iyi gidiyor. Dokuyan ablalarımızı sık sık ziyaret ediyoruz. Konuşuyoruz. Onları mesela dinliyoruz. İsteyerek mi yapıyorsunuz, zorunlu olarak mı yapıyorsunuz diye. Hepsi tabii ki para kazanmak birinci amaç ama Nebahat ablanın da söylediği gibi 7 yaşından beri bu işi yapıyor. Severek yapıyor, seviyor. Evde oturup böyle boş zamanlarda kendini dinlemektense işte bir sanat icra etmek onu deşarj ediyor, rahatlatıyor. Psikolojisini toparlıyor, belki derdini unutuyor. Bunun aslında sağlık açısından da çok ciddi faydaları var insanlara. Bir de bu yani sadece ben şahsen bunu bir halı olarak görmüyorum. Halı aslında çok büyük bir sanat. Yani işte milyon dolarları verip duvarına asan, tabloları alıp duvarına asan bir sürü insanlar var. Emin olun bizim Japonya pazarında da işte halıyı o şekilde değer verip evine seren, alıp kullanan insanlar var. Biz bunu bir sanat eseri olarak görüyoruz. O yüzden dokuduğumuz her halıyı kimin dokuduğunu, halının özelliklerini, ipinin renklerini, neden boyandığını, hangi kök boya kullandığını, biz bir de şunu da söyleyeyim, kullandığımız iplerde kesinlikle kimyasal boya kullanmıyoruz. Tamamı kök boya olarak kullanıyoruz. Halının kimliğine bunları da işliyoruz ki 100 yıl sonra işte bu halı kimliğiyle beraber tanınsın. Yani %100 doğal bir halının işte Kars'ta dokunduğunu 100 yıl, 150 yıl sonra da insanlar bilsinler. Çünkü Kars'ta dokunan bu halılar dünyanın birçok ülkesine gidecek belki zamanı geldiğinde. Bugün sadece Japonya ama yarın Amerika buna katılacak. Belki Avrupa ülkelerinden birçok ülkeye gidecek. Kars'ın tanınmasına da fayda olacak. Kars'ın kültürünün, halı kültürünün tanınmasına da fayda olacak. O yüzden çok önemsiyoruz. Yani para aslında ekonomi kısmı bunun biraz geride kalıyor. Ön planda kadın istihdamı ve sanatsal yönü, sanatsal kimliği bizim için daha önemli.